Özellikle de böyle geçen yılın sonlarında, bu yılın başlarında çok hype olmuş bir konu var. Metaverse. Yani her yerde bunun konusunu duyabilirsiniz. Bazıları ya bu oyun mu diyor. Bazıları bir şekilde böyle aa ben İstanbul Köprüsü'nü aldım falan böyle şeyler var. Yani dünyadan arsa çevirmeye çalışan tipler var falan. Bugün Metaverse şirketine, hatta önümüzdeki günlerde çok daha fazla duyabileceğimiz küçük ayrıntılarla bir sürü farklı açısı olan The Otherside'a bakacağız. Let's go. Şimdi öncelikle The Otherside'ın arkasındaki şirkete bakmak bence önemli. Burada da hemen Yuga Labs'ın size değerini göstermek istedim. 4 milyar dolarlık bir değeri var. Hani Yuga Labs ismini ilk defa duymuş olabilirsiniz. Şöyle söyleyeyim. Çok aşina olduğunuz koleksiyon Bored Ape'in, yani NFT'yi duyduysanız Bored Ape'i de bir şekilde duyuyorsunuz. Floor'u şu an halihazırda 99 Ethereum, 636 bin Ethereum hacim dönmüş bir koleksiyondan bahsediyorum. Şu maymunlardan bahsediyorum yani. Otherside'da yine bir NFT koleksiyon şeklinde şu an halihazırda var olan, ciddi bir şekilde hacim döndürmüş, belli bir floor'da tutulan bir koleksiyon. Ama tabii bundan çok daha ötesi Otherside. Açıklarken şu videosunu da arkama alayım. Oynasın bu video. Otherside arkadaşlar böyle bir şey duydu. Bir ara Metaverse konusunda herkesin fikrinin olmasıyla birlikte birçok farklı proje de ortaya çıktı. Genel olarak da bunların çoğu dolandırma gibiydi yani. Ama bu şirket tam bir Web3 şirketi olarak farklı bir şekilde hem bir oyun mekanizması hem de diğer NFT'lerin daha da kullanılabilir hale gelmesiyle bir Otherside diye bir proje ortaya çıkarttılar. Gördüğünüz gibi bir videoyla tanıttılar hatta bunu. Otherside'ın trailerını izliyoruz şu an. Farklı yerler var. Hani videoyu linkini zaten aşağı bırakırım. Oradan bakabilirsiniz. Peki hani biz birazcık daha farklı bu Otherside'ı incelemeye çalışırsak hemen sitesine girdim. Sitesine girdiğiniz zaman şöyle baştan tıklayayım hatta. Böyle bir site karşılıyor sizi Otherside'ın sitesinde. Buradan The World'a tıkladığımız zaman burada size işte ne olduğunu anlatıyor aslında. A Strange New, yeni garip bir dünya. Yani zaten adı Otherside, yani diğer taraf. Böyle tamamen farklı şekilde oluşturulmuş. 5 farklı ana alan var zaten. Ana alanların adları burada yazıyordu galiba. Aynen. Sonsuz genişlik, işte kozmik rüya, gökkuşağı atmosferi, kimyasal şey, ondan sonra biyonik bataklık gibi böyle 5 farklı yer yapmışlar. İşte bunların kendi aralarında nadirlik seviyeleri falan var. Bunlar zaten NFT olarak mintlendi. Demin işte size gösterdiğim koleksiyonda tekrar açayım. Burada da işte o koleksiyonların itemlerini OpenSea'den halihazırda alıp satabiliyorsun. Bunların ne olduğunu birazcık daha aşağı bakalım. İnelim. Yani Visitors diyor. Kodalar diye bir şey var. Şu gördüğünüz arkadaşlar bu yaratıklar. Kodalar var. Bu kodalarda yine bu farklı işte bu arazi parçaları diye düşünebilirsiniz. Deminki gösterdiğim NFT yerlerini, bu yerleri. Bunların hepsinin içerisinde farklı özellikler var. Konuşacağız birazdan. Bu kodalarda orada yine daha da özel alanlarda var olan, yaşayan, size yine o arazi sahiplerine farklı eşyalar veya malzemeler kazandıran, bunu da sonucunda paraya çevirebileceğiniz şeyler kazandıran arkadaşlarımız, dostlarımız, kardeşlerimiz. Otherside'ı böyle farklı farklı platformlardan araştırsanız da, kendi sitesinden baksanız da birçok yerde soru işareti var. Çünkü oyun daha tam zaten halihazırda çıkmadı. 9 gün önce ilk bir denemesi oldu. Şöyle bir denemesi oldu hatta, size göstereceğim. Şurada gördüğümüz Arkadaş bir sahibi bu NFT'nin ve girmişler, anlık bir böyle test yaptılar. İşte kaç kullanıcı gelebiliyor, nasıl bir şey oluyor. Bir de hani hiçbir görsel de yok. Ana kullanıcı giriş testi yaptılar aslında, yoğunluk testi gibi. Gördüğünüz şekilde böyle işte insanlar koştu, farklı şeyler söylemelerini falan istediler. Neyse, geri dönelim biz. Sayfamızda burada farklı itemleri görüyorsunuz. Bu itemler yine NFT'ler olacak sanırım. Ve bunlar alınıp satılabilecek şekilde olacak. Oyun içerisinde trade edilebilecek. Dinamik NFT'ler diyor. Şöyle bir şey var dinamik NFT'ler derken. Mesela bunların arkadaşlar 5 farklı partneri var. Partnerlerini de şuradan göstereyim. Şu zaten trailer'ın içerisinde aslında burada işte CryptoPunks'da görüyorsunuz. Ondan sonra Cool Cats'te görüyorsunuz. Birden fazla böyle farklı NFT grupları var. Bunlarla halihazırda anlaşmalılar. Bunların sahipleri de buradaki profilleriyle bu dünyanın içerisinde yer alabilecekler. Aslında bu yine bir statü oluşumunu gösterecek. Neden? Çünkü işte kiminin floor'u 100 Ethereum, kiminin floor'u 5 Ethereum. Birimizde Porsche var, birimizde Bugatti var, birimizde Tofaş var gibi durumlar.
Selamünaleyküm abi. Tofaş var mı?
Tabi buradaki Tofaşlık bir durum yok bu NFT'nin hiçbirinin ama şimdiden hani bu Metaverse eğer daha da canlandırılırsa, ileri götürülürse ne olabileceği hakkında bunlara alternatif bir yol sunulmuş olacak. Peki oyun hakkında devam edecek olursak. Oyunda şöyle bir şey var. Hani trailer'da da gördüğünüz gibi aslında böyle farklı yerleri böyle size gösteriyor, şey yapıyor. Oyunda da kişiler bunu aslında bu yerlere gidebilecek. Farklı kişiler de, oyunun sahipleri de, yani bu NFT'lerin hem arazi sahipleri hem de işte bu Bored Ape'in sahibi olsun, demin gösterdiğim koleksiyonların sahipleri olsun. Buralarda dolaşabilecekler, gezebilecekler. Peki sadece bununla mı sınırlı? Hayır. Bir sürü farklı anlaşmaları var arkadaşlar. Ki bir video keşfettim. Şu arkadaş bize şunu anlatıyor. Diyor ki öylesine şey yaptım, gerçekten iyi dikkat etmişler. Bu da başka bir koleksiyon bu arada. 10KTF, Tank ETF. Yani bunlar da mesela şunu gösteriyor. Diyor ki bak diyor, ikisinde diyor arka görsellerinde bu uçan adalara yer verildi. Demek ki bunlar da arkada anlaşmalılar gibisinden bir şey söylüyor. Tabi sadece buna dayandırmıyor. Aynı şekilde bu 10KTF'in ana karakteri bu. Bunun olduğu fotoğrafta da üstte bir şurup gözüküyor ve bu şurup da Otherside'ın şurubu arkadaşlar. Yani çok daha katmanlı bir oyun planlanıyor olabilir. Şimdiye kadar bir sürü farklı oyunun bu arada başarılı olduğunu gördük. Yani kendince Metaverse falan ki bunların en başında da Sandbox geliyor mesela ki ona da geleceğim birazdan. Ya da işte Decentraland geliyor Metaverse alan olarak. Oyun olarak Axie Infinity düşünebilirsiniz ve bunlar gerçekten milyarlarca dolar döndü yani bunların işlerinde. O yüzden burada da diğer NFT koleksiyonlarının da özellikle bilinen kendi kitleleri olan koleksiyonlar birleştirilip bir oyun tavanı oluşturulduğu zaman hani şey gibi oluyor. Abi bak biz 4 milyar, hani en başta gösterdiğim gibi biz 4 milyar dolarlık bir şirketiz. Yani bizim bir sürü şeyimiz var ki zaten arkadaşlar bu hani Bored Ape koleksiyonunun ben zaten bir video yapmıştım. Madonna'lı bir video. Hani neden Madonna Bored Ape alıyor tarzında bir videoydu. Bir sürü farklı nüfuzlu insan sahipler. Yani bunlar şey diyor ya biz yine nüfuzumuzu kullanıyoruz. Yeri oluşturuyoruz. Hani bunu diğer bütün sağlayıcılar gibi alabilirsiniz. Google gibi düşünebilirsiniz. Biz yeri yapıyoruz bakın. Arazi. Burada işte farklı bir sistem kuracağız. İşte onlar açıklayacaklar. Diyecekler ki işte şu arazilerde şunlar üretilecek, bunlar üretilecek. Siz bunları birleştirip bir araya getirince şunları elde edeceksiniz gibi.
Çok havadan konuştuğumun farkındayım ama onlar da açıklamadığı için ben böyle söylemek durumundayım. Diyorlar en büyük hani bir NFT şirketi olarak diğer NFT'leri de entegre ederek onların da burada bir unsur olarak var olmalarını ve belki de kendi toplulukları için değer üretmelerini sağlayacaklar. Bu kesinlikle dikkat edilmesi gereken nokta. Neden? Çünkü bunlar kimlerle işbirliği yapacak? Burada neleri siz kimlik olarak kullanabileceksiniz? Bu kimlik olarak kullandıklarınızın ne faydası olacak? Mesela farklı farklı muhtemelen koleksiyonlarla işbirliği yapıp ya siz aksesuar olabilirsiniz diyecekler. Ya birazcık daha bu şirketin aslında büyüklüğünden falan bahsetmek istiyorum. Metaverse oluştururken hani 450 milyon dolarlık bir süreçten burada bahsetmiş The Verge. Hani buradaki haberi de yine aşağı koyarım, okuyabilirsiniz. O yüzden hani ciddi yatırım yapıyorlar bu alana. Gerçekten görselleri falan gördünüz. Deminki testi gördünüz. Yarın da bir test olacak. Onun da sonuçlarını görürüz. Bir de şuna değinmek istiyorum. Mesela aynı şekilde Yuga Labs'ın, Otherside'ın başka bir ortağı Animoca Brands. Arkadaşlar Animoca Brands'ın zaten girmediği yer yok. Demin mesela Sandbox'tan bahsettim. Mesela diğer en büyüklerden biri Sandbox'ta çalışmış bir şirket. Burada da yer aldığına göre daha farklı ya bir şeyler getirecek. Zaten hani tecrübesi ortada. Sandbox'taki tecrübesini buraya ortaya koyacak. Ama demek ki burada daha ileriye gidebileceklerini düşünüyorlar diye düşünürüm ben. Gerçekten onlar da şeye saygı duyuyorlar. Ya abi Bored Ape'ler var burada. Hani Web3'ün prestijli şirketlerinden birisi. Burada yer almalıyız gibi. O yüzden önümüzdeki zaman içerisinde hem bu arsalarda neler üreteceği olsun, bu üretilen şeylerin satımı olsun, alımı olsun, burada oluşturulacak profiller olsun, işbirliğiyle buraya katılacak koleksiyonlar olsun kesinlikle çok önemli olacak. Altını çiziyorum. Hani bunları şimdiden araştırmaya bakıp takip edip daha önceden yerinizi alırsanız sizin için de avantajlı olacaktır. Burada da şunu görüyorsunuz arkadaşlar. Başka bir video. Hani böyle içerikler üretmeden bakıyorum böyle insanlar neler yapmış falan diye. Yani zaten biliyoruz bir sürü farklı büyük denebilecek şekilde Bored Ape sahibi olduğunu ama şu soldaki Bored Ape'in sahibi Reddit'in kurucusu, sağdakini de FTX olarak düşünün. Yani bu tarz büyük isimler de yer alıyor. O yüzden çok daha farklı vizyon getirebilirler. Önceki Metaverse projelerine göre çok daha sürdürülebilir kılma ihtimalleri var. Bak bunlar tamamen spekülasyon yani. O yüzden size burada altını çiziyorum. Hani gidin alın, hatta şimdiden gidin sakın işte böyle hype, aa neymiş bu ya, gidelim biz de o zaman Otherside alalım falan. Hani bunu yapın demiyorum direkt size. Böyle bir durum var. Ben de size açıklıyorum farklı açılarından. O yüzden bunlar işte takip etmekte, göz ucuyla bir kenarda ara ara bakmakta fayda var. Ben de kesinlikle özellikle eğer direkt globale açılırsa hani bir Otherside sahibi olmadan da girebilirsem hani bir visitor olarak kesinlikle direkt açıldığı gibi deneyeceğim. Yani burada kaçarı yok. Özetle bugün size Otherside'dan bahsetmeye çalıştım. Umarım böyle açıklayıcı bir video yapabilmişimdir. Amacım burada da bunları paylaşırken de hani aslında birazcık neler olup bitiyor, bu projenin arkasında neler var kısmını anlatmak. Çünkü çoğu kanalda işte bu uçacak mı 10 kat, 100 kat, 5 kat durumları oluyor sadece. Arkasında kimler var, ne iş yapıyorlar, aralarındaki bağlantılar ne, bunları yakalamak kolay olmuyor. Eğer bu tarz içerikleri beğeniyorsanız lütfen Kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Çünkü muhtemelen önümüzdeki günlerde daha da detaylı şeyler yayınlayacak Otherside. Onlar hakkında bir video yapabilirim bunları gördüğümde. O yüzden kendinize iyi bakın. Bay bay.